Etti. Alila. Eşkos araklı olanlarla. Bu mağdurlar üçlü üçlü Falkinger 36 360 36 nolunlu içi İş başında şahsılar Paşayı Kıranın stürmenkasının futulkasını sıvar kalıyor Var. Bu da bizim sıvar kaparatımız. Lagondamız. Büyük, büyük bir pizde de bir lagonda var. 470 litrelik kranın yağ bakı. İş başındaydı. Dayandı şahsı var Paşayev. Gürcistan var ne ol? Araflı. Merhaba. Komsuz eliye ya. Yaratır, ay bırak Nemes Nemes diyorsa bizim amımıza nasıl ağlatacaklarını da değilim.